Asgari ücrete yapılan yüzde elliden fazla zamdan sonra bütün çalışanlar ve emekli kesiminde aslında bir beklenti oluşmuştu. Bu beklentiye ilişkin de devletimiz gerekli hamleleri zaten yaptı. Çalışma Bakanımız toplu iş sözleşmesine istinaden ödenecek tutarları belirlenmişti. Ona ilişkin ek ne yapabiliriz diye sendika temsilcileriyle görüştü. Aslında burada memur ve memur emeklilerine verilebilecek zam toplu iş sözleşmesiyle belirlenmiş durumda. Bu da senede bir defa belirlenen bir oran aslında. Top, memur ve memur emeklileri toplu iş sözleşmesine istinaden ayrıca enflasyondan doğan farkı alabilmekteydi. Ancak en son pandemi şartları göz önünde bulunduğunda, enflasyon ortam göz önünde bulunduğunda, paranın değer kaybı göz önünde bulunduğunda aslında memur ve memur emeklilerine ekstra bir zam yapılması e, hasıl oldu, gereği hasıl oldu. Bu da seyyanen zam ya da refah payı olarak belirtilen tutar aslında. Bu yüzde iki buçukluk bir zam söz konusu burada. Bu da toplam tutarda bin beş yüz lira iki bin beş yüz lira bir e, zam söz konusu olacak. Evet, memur ve memur emeklilerin lehine bir sonuç doğuracak. Kur korumalı T L mevduat hesabında şu anda gerçek kişiler ve tüzel kişilerin toplam dolar e, döviz T L hesapları iki yüz elli milyar dolar civarında. Bunun en az yarısı gerçek kişilere ait. E, ilk başta kur korumalı T L mevduatı e, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklandığı zaman Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında e, büyük bir sükse oluşturdu ve e, halk nezdinde gerçekten ciddi bir e, teveccühe sebep oldu. Burada halkımız şu anda yüz yirmi sekiz milyar T L civarında bir katılıma sağladı burada. Burada gerçek kişilerin sağladığı avantaj şuydu aslında. E, yatırdıkları gün kurundan dövizleri T L'ye çevrilerek üç, altı, dokuz ve on ikinci ayla on iki aylık vadelerde bu paralarını vadeli hesaplara yatırabiliyordu. Vadeli hesabın sonunda döviz kuru ya da vadeli hesap karşılaştırarak hangisinden daha fazla gelir elde edecekse o karşılaştırılıyor ve aradaki fark kendisine ödeniyor. Şu, şöyle özetlemek gerekirse on T L yatırdı vatandaşımız. Dönem sonunda, vadede sonunda elde ettiği faiz gelir üç lira ama dövizde tutsaydı elde edeceği gelir dört liraysa aradaki bir liralık geliri devletimiz şu anda bunu vatandaşına ödüyor. Ve bu bir lira içinde önceden ödenecek olan vadeli mevduatta gelir stopaj ve kar payı stopajı ile alakalı vergiler de alınmayacak. Bunun bir yansıması da tüzel kişilere yapıldı. Tüzel kişiler üzerinden, yani kurumlar vergisi mükellefleri bu paralarını vadeli mevduat hesaplarına yatırırsa eğer, burada yine elde ettikleri gelirler üzerinden kurumlar vergisi istisnası tanınacak. Aynı zamanda bu paraları çekmeye kalk-, çekmek istedikleri zaman da banka hesaplarına aynı şekilde stopajdan da muafiyet sağlanacak.